Hoş geldin Simay.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Okula gidiyorum. Proje yapacağım.
Gel bakalım. Aleyna.
Ben içeride de söylemiştim çok güzel olduğunu. Ee, zaten kazaklarınızı çok beğenmiştim. <laughs> İkinizin de piştisiniz.
Teşekkür ederiz.
Ee, ayakkabıların çok güzel. Çorapların file çok güzel. Ben beğendim. Saçların da harika olmuş.
Ay!
Aha!
Yapışmıyor.
Evet, çantasını kendisi yaptı.
Ay ne çok yer yandı. <laughs>
<laughs> Olsun.
Gizem.
Ayakkabıların çok değişik duruyor. Yani öyle ayakkabıları kendim de sevmiyorum ama gerçekten sana yakışmış.
Ah.
Ee, bugün ikiniz de aynı üstü giymişsiniz ama ikiniz de farklı yorumlamışsınız. Ben seni beğendim. Ee, saçların da çok değişik ama buna ben bir at kuyruğu isterdim sadece. Nereye gittiğini yine düştü.
At kuyruğu.
Gözümüz kaldı.
Okula gidiyorum. E, at kuyruğu yaparken genelde hangi bölüm okuduğun üniversitede bilmiyorum ama mo-
Ben konseptini de bu arada duyamadım bir daha. Te- Aha.
ya ben okula gidiyorum proje yapmaya. Projeler genelde böyle yapılınca saçlar öne düşüyor.
Hı hı.
Yani bence bu daha mantıklı at kuyruğundansa.
Hani bilmiyorum, ben, benim fikrim olarak söyledim ben.
Teşekkür ederim.
Bahar.
Çantasını beğenmedim. Kendi yapmış, çok sevimli ama
Ben de seni beğenmiyorum zaten. Üf.
Müsaade et konuşsa nasıl olur acaba?
ne anla... Duy... <laughs> Öykü Hanım, Simay beni konuşturmamak üzerine konuştuğu için <laughs> genelde konuşamıyorum.
Devam et sen de.
Üstünü beğendim zaten, Dilara'ya yorum yaparken de söyledim ama çantayı beğenmedim. Güzel yapıştırmışsın, evet sevimli ama uyumlu bulamadım. Beni konuşturmamak konusunda kararlısın ama ben de konuşmak konusunda kararlıyım, üzgünüm.
Dilara.
Saçların çok güzel olmuş öncelikle. Ben senin saç modeli bulmanı çok seviyorum. Zaten bu konuda senden fikir de alıyorum. Ayakkabılarına bayıldım. Çok güzeller. Ee, sadece benim kararsız olduğum konu sivit çok tatlı renklerde ya, bu kadar sertle olur mu diye düşündüm.
Hı hı. Ben de kombinimde çok mutlu değilim şu anda zaten.
Sadece merak ettiğim nokta o <laughs> yani.
Israrla oraya öyle çıkacağım.
Çok ciciş bir şeyken çok serte geçiş olmuş.
Evet, dinliyorum.
O konuda kararsızım sadece.
Ben de kombinimden pek emin değilim zaten. Ama eğer bir daha D M falan gelirse burada insanların lafını atlamak yerine bana arkada özelde söyleyebilirsin.
Ben bunu söyleyeceğini bile bilmiyordum ki. Burada söyleyince evet bana da atıldı dedim.
Olabilir yani. Ya da o söylediği yoruma katıldığını dile getirirsen sevinirim yani.
Burada niye söylemesi problem?
Hayır, yani gerçekten inanmış onu görüp öyle yaptığıma.
Ya konu, konunun konuyu
Bana da geldi.
Hayır, ben de
sana getirmemiş bile. Konu açıldığı için evet ben de gördüm dedi.
Hayır, onu söyleyiş biçimini ben duydum Öykü Hanım.
bana da D M'den geldi dedim.
Evet, aynısı dedi.
Bunu içeride özel olarak söylersin demek nasıl bir durum yani?
Evet, aynısı bana da D M'den geldi dedim.
Evet, genelde biz söylüyoruz. Demek ki yanlış yapıyormuşuz. Ben de birinin özeli bana geldiği zaman ya da aynı kombin. Demek ki burada söylemem gerekiyor. İçeride hiçbir şey söylememem gerekiyormuş. Ben biraz iyi niyetli düşünmüşüm. Dilara öyle düşünmemiş.
Simay'cığım bu şuraya sandalye çekip herkesin meselesini anlatan
Ay, Simay haksızlık ediyorsun
Ee, herkesin meselesini anlatıyorum ama
sensin.
gerçekten.
hiçbir zaman böyle özele girmedim.
Hani beni kendi düşünce tarzınızla kıyaslamayın.
Tabii çok namahrem, gerçekten çok özel.
Ben arkada şu olacak, bu olacak, bunu böyle diyeceğim, bunu şöyle diyeceğim demiyorum.
Bilmiyorum Dilara'cığım, şu anda pek e, senin kalbini kırmak istemiyorum.
Burada spontane gelişen bir şeyin üzerine bana gelen bir şey için evet doğru bana da geldi derim yani.
Hı hı. Ee, Dilara'cığım gerçekten kalbini kırmak istemiyorum. Burada gruplaştığın zaman ikizler ve Duygu burada olduğu zaman Bahar'a sarıldıklarında burada kıyameti kopardın. Gelip buraya Bahar'la ilgili e, şimdi ben onların güzellik merkezine gidiyorum deyip sarılıyorsun. Arkadaşların gittiği için bence Bahar'la yakın olmaya çalışıyorsun.
Hayır, ben Bahar'la yakın olmaya çalışmıyorum.
Ben bu düşüncelerimi burada dile getirmiyorum.
Bahar'la yakın olmaya çalışsaydım zaten onlar gitmeden önce de yakın olmaya çalışırdım.
Üç gün oldu daha dur.
Buradaki herkes de bunu biliyor. Ben bunun farkındayım. Bir sen farkında değilsin sanırım.
Üç gün oldu daha zaten. Daha dur. Ben göreceğimi gördüm.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bugün ne yapmışsın? Karışık pizza.
<laughs> Evet, biraz öyle oldu. Ben de pek mutlu değilim ama.
Evet, ben senin de olsaydım bu e, pizza eteği çok moda şimdi. Şöyle hoş akordeon vücuda yapışan bir kazakla giyerdim. Grik kollu olabilirdi, uzun kollu olabilirdi veya twin set hırkalar vardır minik, içi atlet, üstü küçücük hırka.
Evet.
Ee, onunla giyerdim. Üstündekini e, güzel bir parçaydı. Dilara da beğendik. Sen de bu olmadı. Ne oldu? Senin de mi kafan karıştı?
Ay, Dilara'dan nefret ediyorum şu anda. Onu da beğendiniz, bir de ben de beğenmediniz.
E ama o spor gelmişti.
Evet.
Yani bir papuçlarını sevmedik.
Bırak o çiçekleri artık canım.
Bırakacağım zaten. <laughs> Ama gördünüz değil mi?
Vazgeç, vazgeç.
Gö çok da gördüm
Gördük, çok
Çok yer
bin kere.
etkilendik.
yandı.
Etkilendik çok.
Ay ben ki çanta uzmanı olarak o kadar kıskandım ki neden ben düşünemedim diye yani.
Aa!
Yapıştıracağız, sana da yapıştıracağız, bana da yapıştıracağız.
Neden yapamadım diye. Ee, o ayakkabılar da zaten zarif değil altında. Çok güzel ama botlar, papuç her neyse. Ee, artık o eteğin altında onun hakkı mutlak ya bir stilettodur hakikisinden böyle.
Aa, okula gidiyordum.
Ne?
Okula gidiyorum.
Ay ne yapayım o zaman kombinli de şeyini e, değiştir. E, neyi? Konseptini değiştir o zaman anacığım.
Konser.
Yani bir de o klavye, ay üstüme geliyorsun. Aman dün ne kadar şıksan bugün de o kadar rüküssün canım. Üzgünüm.
Önemli değil.
Simay'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen böyle sıradan giyme sevmiyorsun ya.
Evet.
Şimdi bunun üstünde, bu plis eteklerin üstünde böyle bir güzel kot gömlek giyebilirdin. O da çok güzel olurdu. Ve altındaki sigaret, sigara diyorum ya, çoraplar böyle ten göstermeyen bir çizme giymelisin. O zaman çok cool olabilir.
Hı hı.
Kalın topuk tekrar. O zaman okulda böyle gidebilirsin.
Evet.
Yani şeyde böyle de gidebilirsin ama tarz değilsin. Yani iki tane olmayan şeyler birleştin. Mesela Dilara bunu kullandı ama çok daha doğrusu kullandı. Daha spor ve daha
<laughs> Ay öldüreceğim kendimi.
yani yapacak bir şey yok.
Ee.
Yani bizim yorumumuz çok net ve açık. Onu söylüyoruz.
Ee, ben dinliyorum.
Ama bu eteğin kemerinin, çoraplarının falan o şeyine e, fikri de sevdim ama üstündeki olmadı.
Yatar, yatınca giyeceğim. Uykuda artık. Bu pijamam oldu benim bu saatten sonra.
Kot pantolonu giyebilirsin. Tekrar başka bir şeyle kombin edebilirsin. Yani güzel üstündeki parça zaten.
Teşekkür ederim.
Gözlükleri çok yakıştı. Saçları da öyle.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Çanta yapıştırma artık hiçbir şey.
Eh, tamam.
Tarz değil.
Okey. Teşekkürler.
Ah Simay ah.
Öf Kemal Bey.
Kafan karışmamış, yanmış.
<laughs> Ay bir gün de benim yansın kafam.
Yandı mı da külli, külliyen yanmış ama yani. İşte ortada bir şey bırakmamışsın.
Rüküş gözüküyorum herhalde.
Üstün karnabahar gibi duruyor.
Evet, bu kadar şey içinde şu anda bunun devamı.
Altın pileli o etek, üstün o kadar kocaman. E, bari bir böyle boğazlı bir kazak giyseydin. Hardal rengi falan, ne bileyim siyah olmasın. Öyle üstüne bir ceket alıp gelseydin. Bu ne?
Keşke. Keşke sizi arayıp sorma şansımız olsa.
Kimdi bu? Dilara. Tarz değilsin.
O da üzerime yapıştı.
Teşekkür ederim.
Hmm.
<laughs> Dilara gol attı sana bugün.
Teşekkürler.
<laughs>
Efendim?
Gol attı Dilara sana bugün.
Olsun, ben ona üç tane gol attım, problem yok.
Dilara'nın golü. <laughs>